Limon akımını denemeyen tek biz kalmıştık. Hadi o zaman deneyelim. Arkadaşlar ilk başlarda bu bana keşfete çıkmıştı. Of saçma ya, nasıl nasıl tadımlık olabiliyor ki? Limon ekşidir dedim ve denememiştim ama tüm keşfetimi sarınca mecbur deneyeceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk öncelikle limonumuzu soyacağız. Bu arada arkadaşlar siz böyle limonun tamamını böyle e, almayın. E, çünkü arkadaşlar e, tansiyon düşürebilir. Tansiyonunuzu falan çıkartabilir. Limon böyle bir şeymiş. Annemden duydum. Neyse şimdi ben bunu e, bir güzel doğradım arkadaşlar. Ay ben bu akımı yapsam mı yapmasam mı ya? Bu bozulmuş mu? Bir dakika. Bakayım. Bozuldu mu lan? Bu saç sapan bir şey çıktı. Evet. Umarım bir şey olmaz. Arkadaşlar hastaneye e, gitme ihtimalim var. Hastanelik olma ihtimalim var yani. Gerçekten hastanelik olma var. Nasıl doğranmış? Çok güzel. Çünkü ben doğradım. Ay, arkadaşlar kabuğundan şimdi bunu kesiyoruz. Arkadaşlar elime kesebilirim. Bakın elim kesilirse gerçekten hiç ee, sorumlusu sizsiniz. Sorumlusu ya da siz de olmayın. Sorumlusu bıçak. Kesen o çünkü elimi. Ya of arkadaşlar çok zor kesiliyor bu arada. Yemin ederim bunları siz nasıl kesiyorsunuz ya? Hem de e, tane tane kesiyorsunuz. Vay be. Oha kesilmiyor. Yaptım. Atıyorum. Gerçekten bunu yapmak çok zor. Dünya zorluğu. Ya da doğramayacağım ya. Çok sinirimi bozdu. Arkadaşlar iki tanecik iki tanecik koydum. Yeter bu kadar. Gerçekten yeter. Bu kadar yeter bana. Çünkü deneyeceğim arkadaşlar. Çok güzelse yaparım yani. Yani. Tuz demiştim. Tuz. Ee, tuzumuz nerede? Tuz. Tuzumuz değil.
Şaka maka tuz yok. E tuz yok ama baharatlık var. Baharatlıkta da tuz var. Gerizekalı gibi e, şeyi arıyorum arkadaşlar ya. Tuzlu arıyorum. İlla tuzluktan mı alacağım? Bundan da alırım. Mal mıyım ben ya? Nasıl bir kafa var? Ya bu ne be? Üf. Ay arkadaşlar elim tuz oldu ya. İğrenç. Arkadaşlar ben böyle çok şey yapmayacağım. O yüzden Allah vallahi yapıyorum. Annem beni gebertecek. Vallahi gebertecek annem beni. Ben oha su dökmüyoruz lan tuzun üstüne. Şekerle çay gibi oldular. Tuzsun tuz. Su değilsin tuzsun. Ama ee, tamam şimdi karıştıracağız bıçakla. Bıçak diyorum, çatalla. Dedi.
Hele yar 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 ben.
Aldı. Ne yaptın? Ya ama sen nasıl bir insansın ya? Benim salak ablam. Özür dilerim arkadaşlar. Bir daha olmaz. Ve
Oğlumun tabancası.
pul bir Allah'ım. Pul biber.
Oğlumun tabancası. Tak tak. Tak tak.
Ay çok korkuyorum. Arkadaşlar bunu sizin için deniyorum. Ben de bunu deneyeyim dedim. Heves ettim denedim. Heves ettim denedim. Artık sorumlusu ben değilim. Yemek istemiyorum. Siz bunu nasıl yiyorsunuz? Sizin beyniniz gidik mi? Siz bunu nasıl yiyorsunuz? Hastanelik olursam benim bir suçum yok. Hepsi e, sorumlusu sizsiniz. Ben değilim artık.
Bu ne? Normal limondan daha ekşi. Ay tuz. Tuzla limon. Limonla tuz gibi. Limonla tuz gibi. Suyunda su gibi. Bu ne? İğrenç arkadaşlar. Bu arada bunun tadı ne kadar güzel gözükse de yese, yese de. Arkadaşlar siz bunu nasıl yiyorsunuz? Ben bunu istemiyorum yemek. Ay yiyemeyeceğim. Bu ne? Arkadaşlar ben çok yemeyeceğim. Vallahi hastanelik olurum. Benim canım ee, çok kıymetlidir arkadaşlar. Benim canım YouTube'dan çok kıymetlidir. Paradan da çok kıymetlidir. Çok kıymetlidir. Yemek isteyen var mı? Verebilirim. İstemiyorum bunu ben yemek. Hastanelik edeceğim. Ama ben deyim tabii ki de Oğlak Burcu'yum. Annem bunu görmeden ben bunu hemen yapar mıyım? Hemen ben bunu değiştirmeyeyim. Tozlu e, toz etmez miyim yani ortada böyle mesela tabak burada duruyor ya, hoppala pum diye kaybolacak. Hadi biliyorum. Arkadaşlar sizin için canımı tehlikeye attım. Bir, bir zahmet kanala abone olup like atın. Lütfen.